Miracığım hadi kalk. Hazırlanacağız. Tatile gidiyorsun.
5 dakikada uyusam olur mu?
Uyursan geç kalırsın. Hadi hadi.
Tatil hazırlan. Tatile gidiyorum. La la la. La la la. La la la. Tatile gidiyorum. La la la. La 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 la. Tatile gidiyoruz. La la la. La la la. La la la. İzmir'e gidiyoruz. La la la. La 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 la. La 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 la.
Ne oldu?
La la la. Tatile gidiyoruz.
Evet. Senin kıyafetlerini ben ayırdım buraya alacaklarını. Şimdi bunları valize yerleştirelim, tamam?
Tamam.
Katlıyoruz değil mi?
Şimdi havaalanındayız. Birazdan İzmir uçağına biniyoruz. Uçağımızın kalkmasına 10 dakika var. Şimdi kapının açılmasını bekliyoruz.
Lütfen dikkat. Pegasus Hava Yolları PC207A numaralı çıkış kapısından.
Bu teyze de hep uçağı söylüyor yahu. Şimdi biz otobüsümüzle uçağa gidiyoruz. Şimdi uçaktayız. Kemerimi bağladım ve gidiyoruz. Şimdi uçağımız havalanmaya başladı. İzmir'e doğru yola çıktı. Canlı heykeller kıpırdamadan dururlar. Bunlar canlı heykeller. Canlı heykeller kıpırdamadan dururlar. Ama onları bir kutuya aldığım zaman kıpırdamaya başlarlar.
Şu an İzmir Kordon'da midye yiyorum. Çok güzel. Bu kadar midye yedim arkadaşlar. Ama midyenin çoğu zararlı. O yüzden daha fazla yemiyorum. Bakayım kaç tane yemişim. 1, 19, 20, 21. Şimdi İzmir Fuarı'ndayız ve Atatürk'ün arkadaşıyla sohbet ederken heykelinin yanındayız. Hadi birlikte fuar gezelim.
Çaktır. Doğru. Bütün göreceğiniz ölüler, yaratıklar, benden sizi dehşetle korkutmak için emir aldılar. Fakat size hiç dokunmadan katiyen yemin ediyorum.
Şimdi elma kurdumuz kalkıyor. Bakın şimdi. Bakın.
Şimdi Atatürk heykelinin yanındayız ve bu Atatürk heykelinin yanında annesi var. Şimdi İzmir'deyiz. İzmir'de faytona binmeden olmaz da o yüzden biz de faytona bindik. Hadi gidiyoruz. Faytondan indim, ata bindim. <laughs> Baba! Şu an İzmir Alsancak'tayız. Atatürk'ün heykelinin yanındayız. Arkamda Alsancak var. Bu Atatürk'ün gerçek. Atatürk. Bir de orada Atatürk var. Şimdi Atatürk senin için armağan bırakacağım. Sana armağan bıraktım Atatürk.